Fieldtechno kanalından hepinize selamlar. Ben Arınç. Bugün sizlerle beraber bu elimde görmüş olduğunuz Xiaomi'nin Redmi serisinin yeni çıkarmış olduğu giriş orta segment olarak adlandırabileceğimiz Buds altı Active modelinin hızlı ve e, detaylı inceleme videosuyla sizlerin karşısındayım. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, Buds altı Active modeli burada e, beyaz olarak adlandırabileceğiniz aslında biraz daha e, sarımtırak bir iç kasası var. Zaten biraz göreceğiz. Ve bir adet de siyah rengin bulunuyor. Bunların dışında mavi ve pembe renkleri de var. Ben de küçük bir e, kesici arkadaş yardımıyla bu kutuları açacağım arkadaşlar sizlerle beraber. İki modeli de hem renk olarak hem de hani e, görüntü olarak sizlere sunmaya çalışacağım. Sadece internete özel mavi bir modeli var. Şu an için sadece internete özel. Büyük ihtimalle birkaç e, zaman sonra internet satışından ziyade her yerde satışı olacaktır. Şöyle beyaz olanı kutusundan çıkarıyorum. Bunun dışında bir adet kullanım kılavuzu var. Herhangi bir şarj adaptörü veya şarj kablosu çıkmıyor. Genelde zaten adaptör hiçbir zaman çıkmıyor ama hani belki bir kulaklık e, olduğu için Type-C bir şarj aleti koyulabilirdi. Ancak yedi yüz on dokuz T L'lik fiyatı olmasıyla da çok öne çıkan bir model olduğu için çok fazla hani şarj aleti koyacaklarını zaten beklemiyordum. Genellikle Lite ve Active, yani Redmi serisinde giriş segmenti bu modellere herhangi bir aparat konulmuyor. O yüzden bir şey diyemiyorum. Şöyle bir siyah rengini ilk olarak poşetinden çıkaracağım. Bana bir tık küçük bir kutuymuş gibi geldi. Kulaklıkları da en azından o kadar küçük müdür bilmiyorum. Bu arada Buds altı Lite modeli silikonlu bir model olmakla beraber Buds altı Active modeller arkadaşlar silikonsuzdur. Ee, bana birazcık görüntü kalitesi sizlere yakından çekeceğim. Özellikle kapağı açık ve kapalı olarak. Ee, Buds beşi andırdı ama hem daha küçük hem de daha ergonomik diyebilirim görüntü olarak. Tabii ki performans olarak Buds beşin gürültü engelleyici sistemleri vesaire olmasından dolayı bundan öyle bir donanım beklemiyoruz. Bunun dışında yine beyaz modeli de mevcut. İçlerinde tabii ki etiketler çıkıyor arkadaşlar. Hani şarj olmasını engelleyen, pil ömrünü koruma amaçlı. Bir miktar şarjı vardır diye düşünüyorum kulaklıkların. Umarım şarjları vardır. İki adet beyaz ve siyah olmak üzere modeller. Zaten çok fazla hani e, detaya girmeyeceğim. Şimdi bir Bluetooth bağlantısı yapmak istiyorum sizlerle beraber. Aynı zamanda bu kısımda da birkaç özellikten bahsedeceğim. Bluetooth'u eşleştirirken ilk olarak e, telefonumu yanıma aldım. Hani Redmi bir telefon kullanmak e, durumundayım normalde. Ancak şu an videoda hani iPhone'a bağlanacağım için direkt Bluetooth bağlantısı yapacağım. Bunun dışında tabii ki uygulama üzerinden kullanabiliyorsunuz. Redmi Buds'ın, yani Xiaomi'nin kendi uygulama sistemleri de mevcut.
Bunların dışında e, pasif gürültü engelleyici dediğimiz sistemler var. Yüksek fiyatlı modellerde aktif gürültü engelleyici bulunsa da bu model için sadece pasif gürültü engelleyici var diyebilirim. Bunun dışında otuz saate kadar da pil ömrü var. Kutudan toplamda dört kere şarjını doldurabiliyorsunuz. A, e, ana şarjıyla beraber altı kere dört yirmi dört artı altı saatten otuz saate kadar sizlere kullanım sağlıyor. Tabi bu e, kullandığınız modun ses seviyesi vesaire değişiklik göstermekte ama hani maksimum modda bile kullansanız minimum yirmi yirmi iki saat rahatlıkla işlerinizi götürecektir diyebilirim. Özellikle fiyat performansının yanı sıra otuz saate kadar çalma ömrü ve e, ağırlığı, yani aslında hafifliğiyle öne çıkan bir model. Tek bir kulaklığın ağırlığı dört gram arkadaşlar. Hatırlarsanız Buds altı Play modeline yine YouTube kanalımızda yer vermiştik. O da çok hafif bir cihazdı. Bunun da toplamda kırk gramlık bir kutu ağırlığı mevcut. otuz altı ya da kırk gram olması gerekiyor. Bunların dışında I P X dört, hani suya toza bir miktar dereceli dayanıklı diyebilirim. Yeni bir model olmasının da şöyle bir artısı var. Aynı zamanda beş nokta dört Bluetooth desteğiyle geliyor ve bu da gayet başarılı ve yeterli diyebilirim. Şöyle masanın üzerine çıkardım. Ben bu arada beyaz rengi, e, bağlaştıracağım. Bluetooth ayarlarından aktif hale getiriyorum. Buds altı aktif olarak zaten çıkıyor. Eğer Redmi veya Xiaomi kullanıyorsanız direkt zaten önünüze çıkacaktır. Oo. Beklediğimden iyi olabilir bu arada. Sadece bağlantı sesi bile gayet yeterliydi. Evet, şu an zaten maksimum ses seviyesindeyim. Biraz da baslı bir müzik dinliyorum. Çok çok aşırı derecede ses veya performans sağlıyor diyemem. Tabii ki yedi yüz on dokuz T L verip de zaten çok çok verimlilik beklemiyorum. Gürültü engelleyici vesaire gibi sistemleri de beklemiyorum ama mikrofon da aynı zamanda videonun biraz daha ilerleyen kısımlarında açık alanda en azından karşılıklı bir ses testi yapmayı düşünüyorum. Bir arkadaşımı arayacağım. Siz de zaten performansını göreceksiniz. Maksimum ses seviyesine çıktığında, e, konuşma esnasında şu an mesela maksimumu aldım. Bir tık sesim yükselmiş olabilir ama net bir şekilde kendimi duyuyorum. Bazı modellerde bu neredeyse çok minimale düşüyor ve gürültü engelleyici, aktif gürültü engelleyici olan modellerde daha da düşüyor. Şu an yüzde otuz seviyelerine düşürdüm. Konuşurken, müzik dinlerken mesela şu an size, e, anlatırken çok fazla kendi sesimi duyuyorum ve kulaklığın sesini alamıyorum. Ama yüzde elli, yüzde altmışa çıkardığımda biraz daha netleşmeye başlıyor. Sadece müzik dinlerseniz eğer hani yüzde yetmiş seviyeleri gayet yeterli diyebilirim. Zaten, e, çok ekstra olarak sunabileceğim tek özelliği otuz saat pil ömrünün olması ve Bluetooth üzerinden beş nokta dört Bluetooth desteğiyle, e, konuşuyor olabilmenizi sağlıyor. Gürültü engelleyici veya rüzgar kısma gibi özel bir yetenek yok bu kulaklık için. Ancak dinamik sürücüleri sayesinde, e, rüzgardan bir miktar etkinizi azaltıyor diyebilirim. Şimdi isterseniz, e, açık alan testine geçelim ve bu kulaklıklarımızı sizlere daha iyi tanıtabilmek adına bir telefon görüşmesi gerçekleştirelim. Orada da hem karşı taraftan gelen sesi hem de bu, e, kulaklıklarımızdan giden sesi sizlere dinletmeye çalışacağım.
Evet arkadaşlar, şu an Redmi Buds buradan görebilirsiniz modelimizi. Kutuyu da sizlere göstereceğim. Buds altı Active'in kulaklıklarımı taktım. Şu an arkadaşlar bir arama gerçekleştireceğim. Kız arkadaşımı arayacağım. Hem sesin nasıl gittiğini duyacağız. Bakın şu an açık bir alandayım. Bayağı da hani işlek bir yer aslında burası. Zaten telefondan motor sesleri falan giriyordur. Şimdi kulaklıktan bir kayıt alacağım. Hem telefondan karşı tarafa giden ses hem de kendi sesimi kaydedeceğim ve sizlere bunu sunacağım. Şu an aramayı gerçekleştiriyorum. Alo. Bir saniye. Sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? İyi misin?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Ben de bir kulaklık Buds altı Active yeni bir kulaklık vardı. Onu denerken seni arayayım dedim. Hem e, mikrofonla kayıt alıyorum, hem senden ses kaydı alıyorum, hem de kamerayla çektiğim için. Hem ya bilmiyorum, dışarıdan arabalar geçiyor, ses geliyor mu bilmiyorum. Çok fazla gürültü engelleyici yok bu telefon şey kulaklıkta zaten. Ama sana sormak istedim.
Dışarıdan ses gelmiyor ama sadece em, yankılanan bir yerde misin?
Balkondayım, hani camlar olduğu için bir tık yankı yapıyor olabilir, doğru.
Evet, sesin yankı yapıyor ama yani şey em, sanki bağırıyormuşsun gibi.
Net bir şekilde duyuyorsan önemli olan o.
Aynen. Sadece sanki bağırıyormuşsun gibi geliyor ama onun harici gayet normal bir şekilde geliyor.
Yok bak. Tamamdır, teşekkür ediyorum.
Gayet güzelmiş. Sevdim.
Sağ olasın. Hadi öpüyorum seni, görüşürüz.
Evet, ben de öptüm. Bye.
Bye. Evet, e, burada siz de duyduğunuzu, e, hem karşıdan gelen sesi hem de benden giden sesi duyduğunuzu düşünüyorum. Kulaklıklara gelen sesi size tabii ki e, fikir olarak anlatacağım. Gayet telefondan daha çok ses geliyor. Biraz da eski bir telefon, Note on S. E, o sebepten dolayı gayet verimli olduğunu söyleyebilirim. Mikrofon performansı zaten gürültü engelleyici ve çok bir beklentim olmadığı için bir tık yankı yapıyor. Bu da hani mikrofonların sürücülerinin çok fazla hem dayanıklı hem de sese karşı duyarlı olmamasından kaynaklanıyor. Bu cümlelerimle beraber videomuzun son kısmıyla devam edelim. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber bu önümde görmüş olduğunuz Xiaomi'nin Redmi Buds altı Active modeli kulaklıklarını sizlerle inceledim. Toplamda dört farklı modeli ve rengi olan mavi, pembe, beyaz ve siyah. Aslında beyaz kısmın içi biraz daha böyle kremi andırıyor ama e, ana renkler bu şekilde olan bu modeli sizlerle anlatmaya çalıştım. Fiyat performansıyla ve otuz saatlik piliyle öne çıkan Buds altı modeli hakkında söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Siz de bu tarz videoların devamı ve merak ettiğiniz ürünler için yorumlar kısmından bizlere paylaşabilirsiniz. Son olarak bunu, şunu eklemek istiyorum. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Buds altı Play ve Active modelini inceledik. Çok kısa bir süre sonra da Buds altı Lite modelleri yine YouTube kanalımızda olacak. yedi yüz on dokuz T L'lik bu ürüne siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında buluşalım arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.